Buyurun. Ecem Hanım, bugünkü toplantı programını bana geçebilir misiniz lütfen?
Maalesef efendim.
Siz burada çalışmıyor musunuz?
Aslında toplantılar hakkında yönetim kurulu dışında bilgi vermem yasak efendim. Kusura bakmayın.
Peki Ecem Hanım, çıkabilirsiniz. Tek ve tek başına. Şahika ikinci.
Gel.
Başkanım, müsaitseniz konuşabilir miyiz biraz?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Başkanım, biliyorum yani ortada bir takım yanlış anlaşılmalar oldu ama bana verdiğiniz bu ceza inanın çok ağır.
Ne cezası?
Beni resmen her şeyden uzaklaştırdınız. Birlikte çalıştığım insan bana bir kazık attı ve gitti ama siz imza yetkimi elimden aldınız, toplantılara katılamıyorum. Resmen ayrımcılık bu.
Bakın Şahika Hanım, size durumu açıklayayım. Şimdi yönetim kurulu oy birliğiyle böyle bir karar aldı. Anladınız? Ayrıca üst düzey bir çalışanımıza iftira ettiniz ve ben o üst düzey çalışanı kovmaktan beter ettim.
Ya aslına bakarsanız o olay tam olarak öyle değil. Yani biliyorsunuz her durumun iki tarafı var. Ayrıca Haluk bir yalancı.
Siz demek sağ kolunuzun bir yalancı olduğunu söylüyorsunuz.
Peki, tamam. Her şey dediğiniz gibi olsun ama yani benim kadar verimli çalışan birinin işlerden uzaklaştırılması sizce akıllıca mı?
Şahika Hanım, suratıma bir bakar mısınız? Etrafımda fırıldak dönmesine izin verecek bir adam suratı var mı? Yok. Mümkün mü? Asla.
İyi de başkanım yani benim diğer ortaklardan hiçbir farkım yok ki. Onlar neyse ben de oyum.
Bakın, beni buradaki ortaklar filan ilgilendirmiyor. Ben insan seviyorum. Mesela Yıldız kızım. Yıldız kızım. Bak ne kadar iyi bir kız. Yani duruşuna hayran oldum. Hiçbir şeye karışmıyor. Kendi işinde gücünde.
Anlaşıldı. Siz zaten kendi tarafınızı seçmişsiniz.
Siz mecbur ettiniz.
Peki başkanım, dediğiniz gibi olsun. Nasıl olsa bana ihtiyaç duyacaksınız. Bugün değilse bile yarın.